Bilindiği üzere Şanlıurfa'da Türkiye'deki en sıcak illerden biri. Bu açıdan kalp ve tansiyon hastalığı olan hastalarımızın çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Aşırı sıcaklar aşırı bir şekilde sıvı kaybına neden olabilmektedir. Başta kalp olmak üzere vücutta çeşitli değişikliklere neden olabilmektedir. Özellikle aşırı sıvı kaybı vücudun kan akımının dengesini bozarak kalpte pıhtılaşmalara neden olabilmekte. Bu da kalp krizini tetikleyebilmektedir. Aynı şekilde tansiyon hastalarımız da kendine bu sıcaklardan korumalı, çok dikkat etmeli. Yüksek sıcaklıklar tansiyonda iki şekil etki edebilir. Yani tansiyonu çok aşırı şekilde yükseltebilir ya da çok ciddi sıvı kaybına neden olarak tansiyonu düşürebilir. İkisinde de hayati öneme haiz olacak durumlara neden olabilir. Yüksek sıcaklık insan vücudunda stres yaratmakta. Bu da tansiyon hastasında ani tansiyon yüksekliklerine neden olarak beyin kanamasına neden olabilir. Ya da çok ciddi sıvı kayıplarında kullanıldığımız tansiyon ilaçlarıyla da etkileşerek ani tansiyon düşüklüklerine bağlı bayılmalar, bu bayılırken de kafa travmaları dediğimiz beyin sarsıntıları olabilir. Bu açıdan bu durumlara dikkat etmek gerekiyor. Bir dikkat etmesi gereken hasta grubu da yaşlı hastalarımız ve böbrek yetersizliği olan hastalarımız. Buradaki ani sıvı kayıplarına normal bir insana göre daha fazla reaksiyon verebilir. Akut böbrek yetersizliği dediğimiz böbrek yetersizliğinin olduğu, yani diyalize kadar gidebilecek durumlar oluşabilir. En korktuğumuz güneş çarpması olayı olabilir. Bu güneş çarpmasında kişide bulantı, kusma, baş ağrısı, ateş bu gibi durumlar olduğu zaman en yakın sağlık kuruluşuna vatandaşımızın başvurması gerekir. Güneş ışınlarının dik açılarla geldiği saat 11 ve 16 saatleri arasında çok acil işimiz yoksa dışarı çıkılmaması, açık renkli bol kıyafetlerin tercih edilmesi, yine terlemeyi arttırıcı sentetik ürünlerden ziyade pamuk tarzı kıyafetlerin tercih edilmesi, yine yağlı ve yüksek kalorili gıdalardan kaçınılması, gazlı içeceklerden kaçınılıp daha çok su ağırlıklı sıvı tüketmeliyiz. 2,5-3 litre kadar sıvı tüketmelerini, şayet güneş ışınlarına maruziyeti fazlaysa, çok sıcakta kalıyorsa da bu sıvı miktarı arttırılabilir tabii.